Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. otuz Ağustos Cuma Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da dokuz koşu bir programımız var sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar diyelim. İki altılımız olacak. Tabii ki videomu izlerken ve dinlerken de videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Tabii ki bu arada otuz Ağustos Zafer Bayramımızda enişten dileklerimle kutlarım sevgili dostlar. Evet, yorumlara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz on dördü gösteren Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyor. dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, gruba baktığımız zaman son Kocaeli işinde beraber koştular. Bir nolu safkan Onur Yıldız'da ikinci ve de dört nolu safkanımız da yani koştuğu son koşusunda Muhammed Birbilgin'in hemen arkasından bir boyla üçüncülükle ayrıldı. Bursa pistinde de aynı şekilde e, yine bir nolu safkanımız ikinci, üç nolu safkanımız yine Muhammed Birbilgin'le bir üçüncülük elde etmişti. Yarın bu iki safkandan biri artık bu şanssızlığı kıracaktır diye düşünüyorum. bir ve dört diyerek birinci koşuyu bu iki safkanla geçmek istiyorum sevgili dostlar. Yeterli olacağını da düşünüyorum bu iki safkan, e, yani bir ve dört e, bu koşu için yeterli olacaktır. Evet, geçelim ikinci koşuya. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz çim altı safkan yer alıyor. Birinci beşlik ayağımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığım zaman bir nolu e, cümle büyük ihtimalle İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde en dış kulvarda çekmiş, çıkıp liderliği alacaktır. Ee, yani sonuna kadar direnmeye çalışacaktır ama tabii ki e, yani burada Anzaklı var, yaptığı son e, koşusunu kazandı. Onur Yıldız altmış iki kiloyla iki bin dört yüzde kazandı. Şimdi mesafe birazcık daha kısaldı onun için. E, nasıl koşacak? koşacak? E, Onur Yıldız'da da dokuzda dört yaptılar. Çok çok başarılı. Anzaklı yani bu grupta bir iki adım önde tuttuğum bir safkan olacak sevgili dostlar. E, tabii ki dört nolu Belleboy Akın Sözen eşliğinde İstanbul çiminde kazandı. Ondan, ondan önce bir yedinci yani son koşusu yedincilikte ayrıldı. Bursa pistinde üst üste pardon özür diliyorum. Son koşusunu İstanbul'da yedincilikte ayrıldı. E, bir üçüncülüğü var. Yani e, Bursa'ya geliyor. İyi bir koşu beklediğim e, Belleboy geçen koşusunda da e, önerdiğimiz bir safkandı ama beklentimizin çok çok altında koştu. İlk defa İstanbul dışına çıkacak bu safkan. Bursa'ya hazır geleceğini düşünüyorum. dört nolu Bella Boy benim ikinci tercihim ve de buna e, tek rakip olarak gördüğüm bir tane isim önereceğim. O da Jesko diyeceğim. üç nolu Safkan Hüseyin Şimşek eşliğinde, yani Bursa pistini çok çok iyi tanıyan, bin beş yüz ve bin dört yüzde kazandı. İzmir'e gitti. Beklentinin çok çok altında koşarak pistten bir yedincilikle ayrıldı. Şimdi sevdiği piste geri döndü sevgili dostlar. Yani ben bu üç safkan yeterli olacağını düşünüyorum. üç safkan iki, dört ve üç şeklinde oluşan bir sıralamam oldu bu koşu için. Önereceğim safkanlar bunlar olacak. Yani burada bir beş nolu safkan var kafamı kurcalayan. O da Bursa'da bin dört yüzü kazandı. Mahmut Turan eşliğinde elli üç kiloyla. Sonra e, bir dördüncülük elde etti. Son koşusu fena değildi yine. İyi koştu Gökhan Kocakaya'yla. Şimdi bomboş kiloyla start alıyor. Bir tek kafamı kurcalayan bu safkan. E, dilerseniz bunu da yazalım. Yani dört safkanla geçelim buraya derim. Sevgili dostlar, yani üç safkan yeterli diyecektim ama beşi de yani göz ardı etmeyin. Bu kadar bomboş kilo yakalamışken Ali Cevinci ile bir sürpriz yapabilir. Dikkat diyelim. beşi de kuponumuza ekleyelim. Evet, sıralamamız iki, dört, üç ve beş nolu safkanlar olacak. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu şartlı dört, üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum altı safkan yer alıyor. yedi plasemizde bu koşuyla başlayacak. Evet, baktığımızda İstanbul'da yarış hayatına başlayıp Kocaeli'de bin sekiz yüzü kazanma başarısı gösterdi. Hatta farklı bir performans sergiledi. Fark atarak kazandı. Sonra Ayhan Kurşun'la Ankara performansı vardı. Yine kazandı. Şimdi Mehmet Kaya eşliğinde piste çıkacak üç nolu safkan. Ee, yani e, bu kadar form yakalamışken ilk tercihimiz olacak. Buna ben bir tane isim önereceğim. O da İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde piste çıkacak olan, son yaptığı işinde de ben iyi gördüm İbrahim Sefa Söğüt'le. dördü kuponumda işaretleyeceğim. Yani burayı ben e, üç ve dört şeklinde geçmeye çalışacağım bu iki safkanla. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşumuza. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. Şart dört, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum on iki safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız başlıyor demiştik. Evet, birazcık burayı temkinli geçeceğiz sevgili dostlar. Yani çok e, kafa karıştıran bir koşu. Tabii ki son koşularını, e, koşusunu kazanan, son koşularında iyi koşup e, yani kaybeden safkanlar var. Mesela dokuz nolu Erdoğdu, yani yavaş yavaş toparlandı. Son koşusunda Kocaeli'de güzel bir e, üçüncülük elde etti. Sezer Çelik'le çok yakın ara biten bir koşuydu. E, yani yarın bir söz sahibi olabilir. dokuz ilk tercihim.
İkinci atım tabii ki Altınoğlu safkanımız Mahirini. Geçen e, Bursa koşularında zaten önerdiğimiz bir safkandı Kadir Tokaçoğlu'yla. Biz de yer atmadı. dört günlük aradan sonra pistlere dönecek olması birazcık kafa karıştırıyor ama yine iyi koşmasını bekliyorum. altı ikinci tercihim. Sonra bir nolu bizim bu safkana çok dikkat Mehmet Kaya'yla ikide iki yaptılar. Tekrar Mehmet Kaya'ya teslim edildi. dört nolu Şahsekin Halit Gökçe eşliğinde. sekiz nolu Nadide Hayat Mustafa Çiçek'le ve de burada bir tane bomba isim önereceğim. Eğer e, kalitesini ortaya koyarsa Cemal Paso'yla yani ses getirir. O da kim? on iki nolu Ortay'la diyeceğiz. Cemal Paso'yla. dokuz, altı, bir, dört, sekiz ve on iki şeklindedir. Dördüncü koşu ikinci altılı ayağımızın da başlangıç ayağında bu koşuya dikkat. Evet, geçelim beşinci koşu satış bir. üç ve Kore İngilizler iki bin metre çime çıkacak on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da ben üç safkan yeterli gördüm sevgili dostlar. Onlar kimler? Altınoğlu Kinesis, Alican İnce eşliğinde, sekiz nolu Çakırlar Mustafa Çiçek'te ve de dokuz nolu safkanımız Bekir Mert Mırık'la etkili koşmasını bekleyelim. Bu üç safkan yeterli olacağını düşünüyorum. altı, sekiz ve dokuz şeklinde oluştu beşinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim bir diğer koşu altıncı koşu Ertuğrul Gazi koşusu grup üç, üç ve Kore İngilizler bin dört yüz metre kuma çıkacak yedi safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımız da bu koşuya başlayacak. Evet, Ertuğrul Gazi koşusunu Ayhan Kurşun biliyorsunuz üst üste kazanmasını bilmişti. E, Regardless'le sevgili dostlar. E, gerçekten e, performansta çok çok öne çıkan bir safkandı. Ben burada yarın kendisini banko olarak tercih yapacağım. İzmir, Bursa pistlerini çok çok iyi tanıyan, son işi Kocaeli'de de çok rahat bir yarış kazanma başarısı gösteren o da yedi nolu safkanımız. Yani burada baktığımız zaman Lord of Yıldızlar birazcık ona e, rakip olarak görünüyor. E, onu da yedi kere beraber koşup beşini geçti. E, iki nolu safkanımıza altı kere koştu, altısını geçti. Cesafetmez'de bir kere koştu. Onu da mağlup etmesini zaten bilmişti. Geri kalan safkanlarla ilk defa koyacak. Tabii ki Kayı Bey olsun, Gold Şeş olsun. Yani bunlar da formda isimler ama yani burada e, geçilmez diye ben düşünüyorum. E, tabii ki Kayı Bey e, buna ciddi rakip olacak ama ben yedi nolu safkanın yine koşuyu galip gelmesini bekliyorum.
Yani sürdüreceği bu seriyi üst üste kazandığı altı koşuyu da yedinci koşu olarak hanesine yazdıracaktır. doksan dört günlük aradan sonra pistlere dönür Mehmet Kaya'yla. E, benim yarın her iki altılı bağlayan koşuda yedi banko ismim olacaktır. E, ikili için dört ile üç sevgili dostlar, dört ve üç nolu safkanları ikili için değerlendireceğim bir koşu olacak altıncı koşu. Evet, geçelim bir diğer koşu, yedinci koşu, kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz çim altı safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Koşuya baktığımız zaman bir, iki ve beş nolu Sabotaj liderlik için çekişeceklerdir tabii ki. Ama tabii ki burada Rodop e, güzeli yaptığı son iki bini kazandı. Arka arkaya müthiş koşular çıkarttı. E, yani çok önde tutulmasına rağmen yarın büyük ihtimalle bayağı bir önde tutulacaktır ama mesafe kısa. bin iki yüzde bir üçüncülüğü var. E, mesafenin kısa oluşu birazcık tereddüt yaşadım ben. Yanına rakip önereceğim. Onlar kimler? beş ve bir nolu safkanları rakiphanesinde kendilerine ciddi rakip gördüğüm isimler olacak. üç, beş ve bir benim sıralamam yedinci koşuda bu şekilde oluşacaktır. Evet, sekizinci koşumuza geçelim. Kısa vade altı dört yaşlı Araplar iki bin çim yedi safkan yer alacak. Evet, burada da e, Belkısana e, Mustafa Çiçek'le onda iki yaptılar. Yani gruba baktığın zaman çok iyi bir grup yakalamış. Yani e, burada bir ile iki ile e, bir ve iki nolu safkanlarla ilk defa koşacak. Geri kalan safkanları geçme başarısı gösteren bir safkan. E, yarın yine e, iyi koşmasını bekliyorum. Bu aralar birazcık kötü gidiş var ama altıncılık, beşincilik, son işi üçüncülük. E, ben Mustafa Çiçek yirmi günlük araya da çektiler bu safkanı. Mustafa Çiçek'i Belkısana çok çok önde tutuyorum. Alternatif banko olarak önereceğim. Ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar ama tabii ki burada dört nolu Natural ve de burada eğer koşarım derse Nevesta'ya dikkat, Nevzat Avcı eşliğinde. Evet, yedi alternatif bankom, dört ve beş ciddi rakip olarak gördüğüm isimler olacak. Evet, geçelim bir diğer koşu, dokuzuncu koşumuza. Yine zorlu bir koşuyla ikinci altılıgamızı kapanışı yapıyor. Handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz çime çıkacak. on yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ekürlerimiz var bir ile yedi, altı ile on üç, on bir ile on altı nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilk tercih olarak kuponumuza işaretleyeceğimiz safkan e, son iki koşusunda kazanma başarısı gösteren Bursa'da bin yedi yüz ve bin beş yüzü satış bir ve handikap on yediyi kazandı. E, Cem Altun'la tekrar buluştu bu safkan. İyi koşmasını bekliyorum. iki ilk tercihim. İkinci atım dört nolu e, Rimer Bey Onur Yıldız eşliğinde piste çıkacak. İyi koşmasını beklerim bir diğer safkan. Sonra üç nolu e, safkanımız e, Bertanan Akın Sözen'le yedi, sekiz, on bir Obalı son koşusu gerçekten çok çok başarılıydı. Kazandı ve de on üç nolu Kızgın Kral'a dikkat bir diğer ekürlere. iki, dört, üç, yedi, sekiz, on bir ve on üç son koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, Bursa programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığım safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.